Furlap Mobilya 50-50 sunar.
Dream Türk ekranlarının sevilen müzik magazin programı 50-50'de bu hafta. Ünlü isimler iftar yemeğinde bir araya geldi.
Biz de dostlarımızı burada iftar sofrasında Allah kabul ederse bir araya getirdik.
Wilma Elles'in podyuma çıktığı defileden çok özel görüntüler. Deniz Seki ile Ozan Doğulu'nun müzik dolu buluşması.
20 sene sonra çok özel bir şarkıda buluştuk.
Gaziantep'te çekilen Sonradan Gurme filminin setinden eğlenceli röportajlar.
Baktım kimse yemek yemiyor. Lan dedim Antep'teyiz, niye yemek yemiyor? Unuttum ki o gün Ramazan'ın ilk günü.
İlyas Yalçıntaş'ın Kıbrıs konserinin perde arkası.
Bir tane yine sevgili Behzat Gerçeker'le Emre Orkestrası ile birlikte çıkartacağız.
Ve 50-50'nin stüdyo konukları. Maziden şarkısıyla dikkatleri üzerine çeken Afra'dan çarpıcı açıklamalar.
Nakaratını farklı bir gün, diğer verse'lerini farklı bir gün yazmıştım.
Son çalışmasıyla adından söz ettiren Doğukan Medetoğlu müzik kariyerini anlattı.
Record dediğimizde abi bambaşka bir adama dönüşüyorsun.
Son klipler, müzik dünyasından haberler ve çok daha fazlası. Zeynep Bozkaya'nın sunumuyla 50-50 Perşembe 20'de Dream Türk'te.
50-50. 50-50.